3 tane 10 lira kampanyalı abi. 3 tane 10. 3 tane 10 lira.
Getirmiş koca oğlanı. Dostlar herkese selamlar. Kırklareli'nde Tarım ve Hayvancılık Fuarı var dediler. Biz de geldik. Efendim, ilk kapıdan girer girmez gördüğümüz hayvanlar bunlar. Çok şirin, tatlı, ebatlı görünüyorlar. Sanırım şu Keldaş <laughs> arkadaşımızın şeyleri, kendinizi sosyal medyadan ben tanıyorum, mutlaka sizler de tanırsınız. İsmi neydi? Hasan falandı galiba. Neydi bunun? Kadiroğlu Küçükbaş ve Kanatlı Sektörü Mehmet ve Mustafa Yapar ve burada ne diyor? Adnan Tarım var. Kapıdan girer girmez bunlarla karşılaştık. Abi selamun aleyküm. Video çekiyorum YouTube'da paylaşmak için. Problem var mı?
Yok yok.
Seni zaten biz sosyal medyadan tanıyoruz.
Tamam.
Biz de bu işin meraklılarıyız.
Tamam, sıkıntı yok.
Amatörce. <laughs> Bunlar mı seninkiler abi?
Bunlar benim.
Maşallah maşallah maşallah. Bunların cinsleri ben biliyorum da İlde Fransız.
İlde Fransız.
Edirne'de miydi abi senin yer?
Kırklareli Pınarhisar.
Ha, Pınarhisar'daydı.
Pınarhisar Kurudere Köyü.
Pınarhisar Kurudere Köyü.
Bak orada şeyi var, bakabilirsin. Bak orada.
Evet, şöyle yakından gidelim. Telefon
Oğlunu getirmedin mi?
Adnan Tarım.
25 liraya verdim. Var oldu. İki üçüncüsü olmuş ya.
Abi kaç gündür buradasın?
Bugün üçüncü gün.
Üçüncü gün. Peki şeyden, ilgi, alakadan nasıl, memnun musun?
Memnunuz ya. Gayet memnunuz ya.
İyi, hayırlı bereketli olsun. Şimdi bizim böyle damızlık deyince bizim ilk aklımıza gelen şeyler abi fiyat.
Fiyat. Şimdi 7 aylık kuzularımız var damızlık. 7.000 lira. 3 aylık kuzularımız var. Aşağı yukarı 50 kilo civarı geliyor. Onlar da 4500 lira. Bunlar bugünkü güncel fiyatlarımız. Dişi erkek aynı para kuzular.
Anladım. Dişisi erkeği aynı. Ulaşmak isteyen sana buradaki şu telefon numarasından mı ulaşacaklar?
Evet.
Onu da böyle yakından görüntüyü aldık.
Peki abi biz aslında senin bu hayvanı anlattığını ben çok dinledim senin videolardan, sosyal medyadan.
Tamam.
Kısaca bana da anlatır mısın?
Hangi bölümü anlatayım yani? Ya bu hayvanlar,
Bu hayvanı şunu istiyorum ben. Bu hayvanı biz neden tercih edelim? Biz şimdi koyunculuğa başlayacağız. Onu söyle bana.
şimdi bu hayvanı neden tercih edelim? Ya bu hayvanda yağ oranı biraz daha düşük. Et verimi yüksek. Yani şu anda yeryüzünde koyun ırkların içinde birinci gelir yani. En iyi et ırkı, et kalitesi en yüksek olan bir hayvan. Bunun haricinde etinde kesinlikle böyle ağır bir koku yok. Koku yapmıyor. Et dayanıklı bir eti var. Uzun süreli dayanabiliyor. Et randımanı %65. Yani diğer ırklara bakarak verim yüksek. Kuzuların kesime yetişmesi 90 gün süre, 45-50 kilo aralığında geliyor.
90 günde çok iyi.
Evet, 90 günde 45-50 kilo geliyor. Yani bu sebeplerden dolayı yani daha iyisi yok.
Tercih edilmesi gereken diyorsun.
Evet.
Peki abi ben cevabını bildiğim soruları soruyorum ama bu hayvan mera hayvanı mıdır?
Bu hayvan mera hayvanı. Ben şu anda 12 ay meradan faydalanıyorum. Yani 12 ay meraya salıyorum bu hayvanları.
Evet. Evet. Anladım. Meraya da rahatlıkla çıkartabiliriz.
Adapte oluyor yani, çok güzel. Hiç merada gezme gibi bir sıkıntısı yok yani. Çok rahat geziyor. Yani ben çok randıman alıyorum meradan.
Evet. Peki yani meradan şimdi bayağı maşallah cüsseli hayvanlar. Şimdi mesela Kırklareli'nin o Balkanlara doğru gidildiğinde böyle şeyler çok yamaçlı böyle çataklı bataklı bayağı tepeli.
Tamam, bizim olduğumuz bölge de zaten şu anda inişli çıkışlı bir bölge.
Hmm.
Yani bu hayvan çok uzun, yani çok kısa mesafede karnını doyuruyor. Yani öyle ot olduğu zaman çok fazla gezmiyor zaten.
Hmm. Evet.
Büyük başın otladığı her otu otlayabiliyor yani. Diğer ırklar üzerine çiğneyip geçiyor. Bunlar geçmiyor. Bunlar düz ara otluyor yani.
Seçmiyor yani.
Seçmiyor.
Ne bulursa maşallah yiyor.
Aynen, aynen.
İyi. Abi teşekkür ederim verdiğin bilgiler için de.
Ben de teşekkür ederim.
Biz şöyle biraz daha bir dolaşalım. Yeni girdik. Görür görmez seni gördüğüme de çok memnun oldum. Güzel bir açılış yapmış olduk.
Sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
Hadi.
Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Hadi.
Evet dostlar, kapıdan yeni girdik. Sizler için neler var neler yok. Bakacağız. Çok çeşitli şeyler var. Efendime söyleyeyim. Burada ablamız şeyler hazırlamış. Reçeller. Sosyal medyada paylaşmak için görüntü alıyorum. Bir sıkıntı var mı? Yok değil mi? Tamam ablacığım.
Ben kendi kanalımda paylaşıyorum abla, YouTube'da.
Canlı mı?
Yok, şu an canlı değil. Şimdi bizim için de fark etmez abla.
Ben oturayım, fark etmez benim.
Sen rahat ol. Şimdi dostlar, ablamız burada neler hazırlamış? Ayva reçeli, incir reçeli, çıtır kabak mı abi? Çıtır doğru mu? Çıtır kabak, çilek reçeli, kozalak şurubu, domates salçası. Anlaşıldığı üzere bunların hepsi el yapımı herhalde, değil mi abla? Bu evet.
Kendimiz yaptık.
Tarhana var, kuskus var.
Kuşburnu, lutenista, acuka, biber salçası, domates salçası, güvem, kızılcık, böyle balık biberi.
Evet. Çok güzel.
Hepsinden var.
Eyvallah. Bereketli olsun ablacığım. Kolay gelsin.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Neler var efendim? Baharatlar var, sabunlar, yağlar, kremler. Buradan benim çok ilgimi çekmiyor ama yine de sizler için ben böyle görüntüler alıyorum. Ama bunlar biraz ilgimi çekebilir. Kurabiye, hamur, hamur işi. Ondan sonra süs eşyaları falan filan. Evet. Bayağı güzel şeyler var ama bizim tabii ilgimizi daha çok çeken şeyler ne? Hayvan. Hayvan deyince de yem. Evet, yem firmaları da sanırım buralara böyle dizelenmişler. Efendim daha ileride de herhalde tarım aletleri ve makineleri görüyorum. Şöyle bir turladıktan sonra diğer standları, makinelere de gidelim bakalım.
Meşhur Hardaliyesi.
Evet, Kırklareli'nin değerli dostlar hardaliyesi var. Böyle üzüm suyu desem, üzüm nasıl, üzüm suyu şerbeti gibi bir şey nasıl tarif edilebilir bu
Direkt stand yetkilisiyle konuş istersen, direkt sana anlatsın tam anlamı.
hardaliye? Evet, soralım. Stand yetkilisine soralım. Merhaba. Görüntü alıyorum, sıkıntı var mı? Sosyal medyada paylaşacağız. Peki şeyi sorabilir miyim? Bu hardaliye nedir?
Hardaliye saf üzüm suyu. İçerisinde hardal tohumu ve vişne yaprağı var. Vişne yaprağı aroma versin diye.
Ne aroma versin diye?
Vişne yaprağının içerisine aroma versin diye konuluyor.
Vişne yaprağı. Tamam.
Hardal tohumu da alkolleşmesini ve içerisinde oluşan fazlalık şekeri ortadan kaldırıyor.
Evet. Ben bir keresinde içtim.
Evet.
Çok harikaydı. Böyle daha önce zaten Kırklareli'ye has bir şey herhalde bu, değil mi?
Evet, Kırklareli'ne ait bir şey.
Çünkü biz başka bir yerde hiç görmedim. Burada gördüm. Böyle daha değişik bir lezzetliydi hakikaten.
Afiyet olsun. Tekrardan ikram edebiliriz istersen.
Kırklareli'ne gelen dostlarımız olursa bu hardaliyeyi şeylerde de esnaf dükkanlarında falan da bulabiliyorlar.
Evet, Kırklareli'nde çoğu yerde var.
Kırklareli birçok yerde var. Gelirseniz mutlaka lezzetine bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bunlar böyle renk renk çeşitlendirilmişler. Efendim. Burada tekrar ben bir daha bir tadına bakmak istiyorum.
Hı? Bu sene biraz meyve suyunu andırıyor. Biraz hani böyle şeyi de var. Ne diyeyim? Aroma olarak şaraba benzeyen ya da böyle sirkeye benzeyen hafif bir aromatik tadı da var.
Evet. Ya birçok şeye benziyor.
Çeşitleri de çıkmıştı değil mi abi?
Bunun içinde şeker yok değil mi? Kendi üzümün kendi şekeri bu. Evet, burası benim en sevdiğim standlardan birisi oldu. <laughs> Fuar ne zamana kadar devam ediyordu? Yarın akşama kadar, yani pazar günü. Tarihi olarak
15-18
18'in akşamına kadar buradayız. Gelen dostlarımızı da bu standa mutlaka uğrayıp şu fıçıdan bu hardaliyenin lezzetine bakmalarını tavsiye ederim.
Hediyelik alsınlar, İstanbul'da götürürler.
Tabii hediyelik olarak da böyle güzel ambalajlar da hazırlanmış. Almanızı tavsiye ediyoruz. Mutlaka bu lezzetin tadına bakın. Kolay gelsin.
Gelmiş.
Evet dostlar, burada da yan yana peynir standları var.
Yerel peynir markaları bunlar.
Kırklareli'nin yerel markaları. Kırklareli peynir memleketi olarak da biliniyor ayrıca. Hakikaten bu peynir işini burada yapıyorlar. Ve Kırklareli'nin çok harika sucukları da var efendim. Hayvandan çok bir Hasan abinin koyunlarını gördük. Onun haricinde daha çok böyle gıda üzerine standlar görüyorum. Benim onlar da ilgimi çekiyor ama bakın burada Kırklareli gazozu da var. Ben de bazı şeyleri ilk defa görmüş oluyorum burada sizinle birlikte. Kırklareli 2. Tarım Hayvancılık Gıda Sanayi ve Otomotiv Fuarı'na hoş geldiniz efendim. İkincisi düzenlenmiş demek ki buranın da. Evet. Kokular, kabaklar, efendim yöresel ürünler. Evet, Kırklareli Vali İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün standı.
İl Tarım Orman Müdürlüğü. Muhabbet etmek ister misin?
Söyleyeyim istersen.
Evet, burada hediyelik eşya, Kırklareli hanımlarının üretmiş olduğu ürünler de var. Ve bu standları böyle hızlıca biz geçtik. Bundan sonra da işte hepinizin aşağı yukarı aşina olduğu tarım makineleri. Efendim. Ah, bir traktörümüz olsa da arkasına pulluk taksak biz de. Bayağı. Dostlar, burası aslında Kırklareli'nin çarşamba günleri kurulan kapalı pazarı. Çok büyük bir alan. Yani böyle bir organizasyon içinde böyle biçilmiş kaftan olmuş burası. Çok muazzam bir yer. Böyle şeyler tıkış tıkış olmadan, standlar tıkış tıkış olmadan çok güzel sergilenmişler. Hatta tarım makineleri bile böyle sanırım ne ararsanız bulabileceğiniz şeyler bu standta var. Hatta bakın burada bayağı büyük bir drone da var herhalde efendim. Drone deyince tabii benim ilaçlama makinelerinden, yem karmalarından çok efendim dronlar. Dronlar gelmiş efendim. Son teknolojinin yani elektronik uçuş hava şeyinin teknolojisinin artık son noktalarına getirdiği drone teknolojisi artık tarımda da kullanılıyor. Bunlar daha çok neyde kullanılıyor? Kime soralım? Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
Sosyal medyada paylaşmak için görüntü alıyorum. İlk önce onu söylemek isterim.
Evet, buyurun.
Şimdi bu dronlar artık oyuncağa kadar vardı.
Evet.
Her şeyde görüyoruz bunları.
Evet. İlaçlama dronlarımız bunlar da.
Sadece ilaçlama için mi kullanıyoruz?
İlaçlama ve gübrelemede. Katı gübre atma özelliği de var.
Gübrelemede de. Anladım. Bize kısaca tanıtabilir misin bunu?
Abi T40 drone'umuz bu. Yeni bir ürünümüz. Aşağı yukarı bir kalkışta 15-20 dakika içinde 35 dönüm yer ilaçlaması yapıyor. Yani dönüm hektar bazında 35 dönüm yer ilaçlıyor.
Evet.
Sıvı tankını değiştirmek suretiyle onun gramajını siz ayarlıyorsunuz. 50 kilogram katı gübre alıyor. Yani granül gübre de atabiliyor, şeker gübresi de atabiliyor. Onun dönüm hektar hesabını siz kendiniz yapın. Mesela dönümüne 20 kilo değil de 5'er kilo 5'er kilo 10 dönüm yer ilaçlar.
Hı hı.
Yani gübre olarak atar.
Evet. Fiyatı nedir peki abi bunun?
22 bin dolar fiyatı var bunun.
22 bin dolar fiyatı var. Peki bu şimdi çok büyük bir rakam. Yani bir hani şey, yani bize göre hani küçük çiftçiler için falan bahsediyorum.
Değil aslında. Hani yaptığı, hayır küçük çiftçi olarak değil yani yaptığı işe bakarsanız siz bugün yok şimdi küçük çiftçi olarak sen bugün yine bir taral alıyorsun evine.
Ha, iş olarak söylemiyorum. Hani bir çiftçinin bütçesi olarak bahsediyorum. Evet.
Yani küçük çiftçi dediğinde taral var, serpmesi var. Sen buna bugün 500 bin lira verdiğinde taral bugün 150 bin lira en ucuz bir taral.
Hı.
120-130 bin lira bir tane serpme makine. Bunun önüne traktör süreceksin. Mahsulü ezeceksin. Yakıtını hesaplayacaksın. Bunların hepsini topladığında sana bir sene gibi bir sürede zaten amorti ediyor kendini.
Amorti edecek.
Aynen.
Ya tabii ki teknoloji her zaman kendisini şey yapıyor ama işte onu alıp oraya koyabilmek bazen şey yapabilir.
Tabii. Mutlaka. Mutlaka her bünyeye, her bütçeye uygun değil tabii.
Tabii. Benim aklıma ne geldi biliyor musun?
Evet.
Neden onu ben şey yaptım? Aslında sorunun devamı şöyleydi.
Evet.
Bunlar da acaba kiralama hizmeti gibi bir şey veriyor musunuz?
Var. Yapan, ticari amaçlı yapanlar da var.
Ha, o aklım. Ha var. Sizde var mı?
Yok, bizde yok.
Sizde yok. Siz sadece satış yapıyorsunuz.
Biz satışını yapıyoruz sadece.
Ama bu sistem bu şekilde ilaçlamaydı, gübrelemeydi.
Şirketler ya da kişiler, şahıslar var öyle.
Şirketler ha, anladım abicim.
Ticari amaçlı kullanan.
Tamam abicim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğim bilgiler için de kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Evet dostlar, teknoloji her alanda ilerlediği gibi tarımda da ilerliyor. Hatta uydu teknolojisinden dahi biliyorsunuz artık şeylerde tarımda tarlaları sülerken bile faydalanıyor. Efendim traktörler, traktörler, traktörler. Çok güzel şeyler var. Ama buralar ben size göstermek için dolaşıyorum. Benim şimdilik çok ilgimi çekmiyor. İlk önce bir traktör sahibi olmam lazım. Bunların benim ilgimi çekebilmesi için. Ben en azından ne var ne yok onları göstermek istiyorum. Selçuk, şu ince tekerli olanlar bahçe traktörlerine mi deniyordu? Onlar mı bahçe, bağ bahçe için mi kullanılıyorlardı onu?
Yok, bunları genelde çeltiklerde falan fazla kullanıyorlar. Yüksek şey yapması için bir de ara geçmede kullanıyorlar. Ama bu bayağı ince, bu genelde çeltiğe daha iyi gider.
Evet. Şimdi onu öyle ince aldın, hep ince mi kullanılıyor? Kalın teker takabiliyorsun herhalde, değil mi?
Yo, değişebiliyor, değişiyor. Hepsi normal traktörlerde de oluyor. Bak çamurluk var zaten, onda yok.
Hmm,
Çamurluğu söküyorsun, şey yaptığın zaman yükseliyor. Bütün traktörlere sökülüp takılabiliyor.
anladım. Evet. Evet, bütün makine, teçhizat vallahi bütün sanayi, tarım sanayisini buraya taşımışlar gibi hissettim. Sanırım aranılan, istenilen her şey burada var gibi.
İş başında.
Ustalar iş başında. Kolay gelsin.
Allah
İzmit'in pişmaniyesi.
Evet.
Yiyen pişman, yemeyen bin pişman diyorlardı.
Evet dayı, öyle, aynen öyle diyor.
<laughs>
Dakika başına 100 dolar alıyoruz ha.
Dakika başına 100 dolar mı? Ben sana 150 vereceğim abi.
Evet be, yürü be.
Ama dakikayı doldurmadan kamerayı kapatacağım. Dakika doldurmazsam yok. Bunlar burada mı pişti? Yoksa hazır burada gelmiş siz paketliğe mi yapıyorsunuz?
Düşünmem lazım.
Nasıl abi?
Dakika dolana kadar düşünmem lazım.
Dakika dolana kadar düşüneceksin. Tamam.
Evet, ustamız da burada sanırım pişmaniyeyi hazırlıyor. Standlar içerisinde şekerli tatlı ballı standlardan bir tanesi de burasıymış. Abiler hayırlı işler, kolay gelsin. Efendim bir de burada şey varmış. Hatay yöresel ürünleri. Köy çiftlikten çıkarken Selçuk'a dedim ki, dedim şöyle bir karnımız da acıkmıştı, bir şeyler yemek istiyorduk. Şırdan olsa da yesek dedik. Hatay'da şırdan yapılıyor muydu acaba? Bilmiyorum ama Hatay'da neler varmış. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Künefe var. Hatay'ın meşhur künefesi.
Evet abi.
Başka ne var Hatay'a özgü burada?
Salçalarımız
Aa, salçalar. Evet, Hatay'ın salçaları. Tatlısı, acısı. Dostlar bizim aile kültürümüzden kaynaklanıyor. Biz böyle yemekleri bol salçalı yaparız efendim. O yüzden özellikle de böyle biber salçası bizim evimizde, mutfağımızda vazgeçilmezdi. O yüzden salça deyince böyle benim içimde akan sular durur. Bakın burada kurutulmuş balcanlar var efendim. Hatay'da da balcan mı deniyor bunlara? Ben patlıcan diyeyim size yine. Şeyler var. Kırmızı biberler var. İştah kabartıcı görüntüler bunlar.
Künefe yesek mi?
Biz de gayet açız.
Künefe yesek mi?
<laughs> Evet.
Bir daha sonra yemeyeceğim.
Künefenin tadına bakabiliriz ama ben açım ya.
Ben de açım ama tatlı önden güzel gider.
Evet, gidebilir. Biz künefenin tadına bakabiliriz Selçukçum.
Bize birer tane verir misin?
Hemen abi.
Ne kadar porsiyonu?
40 lira abi.
40 lira mı?
Evet abi.
Ben bir daha düşüneyim ya almak için.
Ayıp ettin abi. Vermezsen bedava abi.
Parası olmayana ücretsiz.
Yok öyle demiyorlar.
Öyle deme abi. Sonra herkes dalar. <laughs>
Dalsın ya, cömert ol ya, parası her milletin parası vardır. Olmayan da yesin.
Evet abi. Sen var mısın abi?
Evet, tabii ki. Evet Selçuk, bir lezzet denemesi yap bakalım.
Lezzet kalite burada, buyurun.
Bakalım ona göre önereceğiz arka tarafa ya da önermeyeceğiz.
Evet.
Sıkıntı yok abi.
Bak bakalım tadına.
Lezzet kalite burada, gerçeği burada, buyurun.
Tamam. Burada yayın öncesinde test ediyoruz.
Evet.
Çekecek bak.
Sıkıntı yok abi.
Abi böyle oturun isterseniz abi.
Selçuk gel.
Buyurun abi, sıcak sıcak künefemiz buyurun.
Tezgahın önünü kapatmayalım.
Güzel, fazla sıcak.
Nasıl dedin? Nasıl?
Sıcak sıcak.
He, sıcak künefe sıcak olacak canım. Evet dostlar, tatlımızı da yedik. Tatlı tatlı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın buraya çeşit çeşit traktörler sıralamışlar ya. Çok heves ediyorum. Allah'ım ya Rabbim. Bana da sahibi olmak isteyene de Allah bir an önce inşallah nasip etsin. Şöyle güzel güçlü dört çeker. Efendime söyleyeyim, az yakan çok kaçan bir traktör efendim. Hayvancılık yapmak için tarım olmazsa olmaz diyorlar. Ben aynı kanaatte, aynı fikirde değilim. Ama tabii ki yapılabilirse daha iyi olacağını da düşünüyorum tabii. Ekstra. Efendim görmüş olduğunuz gibi traktörler, çeşit çeşit tarım makineleri hepsi sıralanmış. Ama tarım ve hayvancılık fuarı deyince tabii ben o giriştekinden başka hayvan görmedim. Hani daha böyle bir yoğun katılımcıların olduğunu tahmin ederek geldim ama maalesef yok. Tabii bu ikincisiymiş Kırklareli'nde düzenlenen. Umarız ilerleyen senelerde belki Selçuk kardeşim de Maltız keçilerini alır gelir fuara. Öyle değil mi Selçuk?
Ha, seneye gireriz biz de.
Bu arada ben videoda bahsetmiştim, sen de fark etmişsindir. Bu keçilerle alakalı sorular var. Onları sana yönelteceğim bir ara. Fırsat bulup şey yapamadık. Videoyu çekemedik. Şimdiden söyleyeyim. Onun da şey yapacağız. Orijinal Maltızlarını konuşacağız Selçuk'un. Efendim hayvan yok dedik ama yanılmışız. Burada şeker mi şeker, tatlı mı tatlı, ballı mı ballı iki tane buzağcık var efendim. Üşümesinler diye yelekleri de giydirilmiş. <laughs> Çok tatlılar ya.
Evet. O traktör şekil, önümden çekil. Simsiyah, Ferrari gibi maşallah. <laughs> Böylesini de ilk defa gördüm. Çok can canlı duruyor. Tabii böyle evet, çok güçlü bir traktör olduğu zaten belli.
Deutschland 250 beygirlik traktör.
Bir de böyle simsiyah yapmışlar.
Oğlum onu buna bırak, balyalara bak ama bileydik koyunları getirdik, koca balyaları getirmişler. <laughs>
<laughs> Ucundan ucundan tırtıklardık.
Büyük balya bunlar. Sırtlayıp götüremeyiz daha.
Evet. Fuara özel yem kampanyaları da yapılmış. Eğer çok öncesinden hazırlamış olduğum bir sorun var. Bir yemci yakalayabilirsem, bir gün böyle oturabilirsem diye, eğer denk getirebilirsem burada o soruyu sormak istiyorum yemcilere. Bir de kasap, evet, niye insanlar böyle diyorlar?
Niye bizi kazıklıyorsunuz?
Bir de bir kasap yakalamak istiyorum efendim. Hep söylüyoruz ya, üretici hep söylüyor. Yem pahalı pahalı. Acaba yem üreticisi bu durumdan memnun mu? İşte kasapta et şu para, ama üretici bu paradan satıyor gibi çok konuşuyoruz, söylüyoruz. Ama kasap bu durumdan memnun mu? Yemci bu durumdan memnun mu? Bunu bilmiyorum. Hiç soranı da görmedim. O yüzden benim merak ettiğim bu kamerayı üreticiye çevirip onlar bu durumdan, bu fiyat artışlarından memnunlar mı değiller mi? Onları bir de onlardan dinlemek istiyorum.
Kapanışı böyle fuarın
Evet dostlar, fuarın sonu buradan başlamıştık. Burada bitiriyoruz. Ve fuarın tek iki şeyi, tamam işte onu iki katılımcı var. Numunelik olarak biraz önce de demiş olduğum gibi inşallah ilerleyen senelerde katılımcıların sayısı artar diye ümit ediyoruz. Fuarın sonu ve videonun da sonuna gelmiş olduk.
İnşallah beğenebildiğiniz, beğenilerinize sunuyoruz efendim. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yorum yaparak kanalıma destek olmayı ve abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. İlerleyen günlerde daha keyifli, daha eğlenceli, daha heyecanlı videolar çekmeye çalışacağım sizler için. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.